Evet, kol kısmına geldik. İki tane bu kol kısmından örelim. Sihirli halka yapalım ilk olarak ve 6 sık iğne yine sihirli halkanın içerisine yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne ve sihirli halkamızı kapattık. Şimdi hepsini arttırarak 12 sık iğne elde edelim. Yani 6 tane arttırma yapalım. Burada ilkine batarken biraz zorlanabilirsiniz. 1, 2, diğerlerine de yine 3, 4, 11, 12 sık iğne elde ettik. Şimdi 3 sık iğne bir arttırmayı 3 kez tekrar edelim. 1, 2, 3 sık iğne bir arttırma. Bu birincisiydi arttırmanın. Bir daha 1, 2, 3 sık iğne bir arttırma. Bu ikincisi. Bir daha 1, 2, 3 sık iğne bir arttırma. Bu da üçüncüsü. 15 sık iğne oldu. Düz bir şekilde 15 sık iğnemizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 13 ve 14, 15 sık iğnemizi ördük.
6,
Şimdi 4 sık iğne bir azaltmamızı 3 kez tekrar edelim. 1, 2, 3, 4 <clears throat> sık iğne bir azaltma. Bunu 3 kez tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir azaltma. Sonra 2 oldu. Bir daha 1, 2, 3, 4 sık iğne bir azaltma. Bu da üçüncüsü oldu. 12 sık iğnemiz kaldı. Şimdi 2 sıra 12 sık iğnemizi örelim. 1, 2, 3, 4, 11 ve 12 sık iğne. 2 sıramızı ördük. Şimdi 4 sık iğne bir azaltma. Bunu 2 defa tekrar edelim. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir azaltma. Bu bir de bir tane daha. 1, 2, 3, 4 sık iğne ve bir azaltma. Bu da ikincisiydi. Şimdi 10 sık iğnemiz kaldı. 10 sık iğneyi 6-8 sıra şeklinde örelim. 10 sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sık iğnemizi bir sıra ördüm. 7 sıra daha, yani toplam 8 sıra daha örüp tekrar gelelim. Evet, 80 sık iğne, yani 8 sıra 10 sık iğnemizi ördüm kol için. Şimdi 2 sıra 2 sık iğne daha örelim. 1, 2 sık iğne ve CC yapalım. Ve sonrasında bir zincir çekip uzun bir şekilde ipimizi bırakalım. Dikmek için uzun bir ip bırakıyorum. Ve bu şekilde kolumuz bitti. Bunun aynısından bir tane daha örelim. Şimdi ben bunu şu şekilde içinden gizleyerek, sağlamlaştırarak, şöyle kaydırarak daha doğrusu, artık ne derseniz Bir ipimi bu şekilde yapacağım ve hafif bir şekilde doldurup yine yorgan iğnesi gibi bir iğneniz varsa ya da etamin iğnesi, bununla kolumuzu dikeceğiz. Ama öncesinde şöyle bir yöntem yapıyorum. Bu da bir püf nokta ayrıntıdır. Belki her örgü paylaşanlar, tarif paylaşanlar bunu bahsetmezler. Bunu ikiye ayırıyorum ben, bakın. Çok kalın geliyor çünkü. İkiye ayırdığım şeyin önce birincisinin bir yorgan iğnesi ya da elyaf demeyeyim, etamin iğnesi şeklinde olan bir şeye alalım. Bu kalsın şimdilik. Bununla hiçbir iş yapmayacağız. Diğerine iğneyi geçirdiğimizde yapacağız. Ama öncesinde birazcık elyaf dolduralım. Az bir şey. Çok değil. Hemen ne kadar kıvamında olacağını da size göstereyim. Burada makasınızı yine kullanırsanız çok daha iyi olur. Bu şekilde çok hafif bir şekilde sadece el kısmını dolduralım. Tamamen doldurursanız eğer biraz daha havada kalır eli. O yüzden sadece şu el kısmı doldurmak yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha ben şekil vereyim. Böyle elle böyle şekil verebilirsiniz. Şu şekilde dikeceğim bakın. Bu şekilde dikeceğiz. Tamam, şimdi iğnemizin olan kısmına, şimdi elyafları yine kaldırıyorum yerine. İğnemizin olan yerini şöyle havada kalmış biraz pamuklar. Bu şekilde bunu artık sizin hünerinize bağlı olarak dikebilirsiniz. Tam kenarına dikebilirsiniz şu şekilde ve diğer kolumuzu da dikelim ve kulaklarına gelelim. Bakın diğer ipi de buradan koltuk altından geçirip karşıya o yarım kalan ipini. Bir tane kolumuzu bu şekilde uzun ip bırakıyoruz. Diğerini de bırakmıyoruz. Diğer kolumu o şekilde dikiyorum. Hem daha pratik oluyor hem temiz bir görüntü oluyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde kollarımızı dikelim. Evet, kollarımızı diktik. Şimdi kulaklarımızda sıra. Kulaklarımız için yine beyaz ipimi aldım. Sihirli halkamı yapıyorum ve 5 sık iğne bu sefer örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 sık iğne. Sonrasında bir 5 sık iğne daha, bir sıra daha üstünden geçiyorum. <clears throat> Birinci sık iğnem biraz küçük olduğu için zorlanıyoruz ama ilerleyebilirsiniz. Bu ikinci sık iğnem ve 3, <clears throat> 4, biraz kalan ipi de saklıyorum, o yüzden uğraştırıyor. 5 sık iğnemi yaptım. Şimdi 5 arttırma yapalım. Birinci arttırma. Şöyle karışmasın. İkinci arttırmam. Üçüncü arttırmam.
Dördüncü arttırmam ve <clears throat> beşinci arttırmam. Evet, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Sonrasında 5 arttırma yaptıktan sonra 10 sık iğnemiz oldu. Şimdi 7 sık iğne bir arttırma yapalım ve bunu 6 kez tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne bir arttırma ve bunu <clears throat> dediğim gibi 6 kez tekrar ediyoruz. 1, 2, 4, 5, 6, 7 sık iğne bir arttırma. 16 sık iğnemiz oldu mu hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sık iğnemiz olmuş. 16 sık iğneyi de 5 sıra örelim ve tekrar gelelim. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra 16 sık iğne örelim. Evet, 5 sıra 16 sık iğnemi ördüm. Şimdi 8 sık iğne bir azaltma yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne bir azaltma. Bunu yine 3 kez tekrar ediyoruz. Devam edelim. 6, 2, 8 sık iğne bir azaltma.
1, 7,
3 kez yapmış olduk. Şimdi 4 sık iğne bir azaltmayı 3 kez tekrar edelim. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir azaltma. Kendime bir kahve yaptım. Sizler de <laughs> yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 örgü eşliğinde kahve keyfi diyelim. Kenar kısmı da yazarız. Bu ikinci azaltmamızda 4 sık iğne bir azaltma. 1, 2, 3, 4 sık iğne ve 1 azaltmamı da yeniden yaptım bakın. Şimdi 8 sık iğne bir azaltma yapalım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne bir azaltma. Şimdi 9 sık iğne düz bir şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne. Tekrar bir 9 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sık iğne. Tekrar yaptım bakın. Şimdi normalde CC yapıp bitirmem gerekiyor ama şu kısmı sadece bir kontrol edelim. Şu şekilde bir kulak dikeceğiz bakın. Bunu iki tane yapıyoruz yine. Boyut olarak nasıl sizce? Hemen bir bakalım. Gayet iyi. Eğer kısa geldiyse bir sıra daha 9 sık iğne örebilirsiniz. Burada tam oldu. O yüzden 9 sık iğne yaptım.
CC yapıp kulağımı bitiriyorum. Bunun aynısından bir adet daha örebilirsiniz. Bir zincir yapmamın sebebi biraz daha sağlam durması, sökülmemesi için. Aynısından bir tane daha örüp bu şekilde dikiyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Tam üstte şu birleşme yerinin iki kenarına. Bu şekilde gözlerine de eşit olacak şekilde dikelim. Sonrasında kıyafet ve havucumuza geçelim. Evet, kulaklarımızı da diktik gördüğünüz gibi. Şimdi kıyafetinde sıra. Kıyafetimiz için hemen ya bu tarz kahve tonlarında ya da krem tonlarında seçebilirsiniz dilediğiniz renklerde. Ben burada biraz daha açık kahve seçmiştim. Artık buna ne deniyor bilmiyorum bu rengi. Ona göre seçebilirsiniz ipinizi. Şimdi yine bacaktan başlayacağız örmeye. Daha sonra bahçıvanın vücut kısmına geleceğiz. İpimizi aldık. Hemen bakıyorum. 22 zincirimizi çekiyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 zincirimi çektim. Şimdi birleştiriyorum zincirimi. 22 zincir çektikten sonra CC ile birleştirdim bakın. Ve bir zincir çektim. Şimdi 22 sık iğnemi zincir üzerinden örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, CC yapıyorum ve ilk sıramı bu şekilde bitirdim. Tekrar bir zincir çekip diğer sıramı da yine 22 sık iğne örelim. Bunu 4 sıra şeklinde örelim. 2 tane öreceğiz. 2 bacak içinde 2 tane 4 sıra 22 sık iğne örüp gelelim. Evet, kıyafete devam ediyorum örmeye. 2 tane bacak ördüm. 4 sıra şeklinde 22 sık iğnemi. Şimdi bir tanesini kopardım. Diğerini koparmadan devam ediyorum. Burada CC yaptım son olarak. Tekrar göstereyim. 22 sık iğneyi ördükten sonra bakın CC'yi yapıyorum. Ve burada bacaklarımızı yine 2 zincirle birleştireceğiz. 2 tane zincir çektim. Ve diğer bacağımızın bittiği yerden yine CC yaptığımız yerden devam edeceğiz. Bakın burada bitirdiğim yerden tekrar CC yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir bacağın üzerinden 22 sık iğnemizi yine örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 yapmıştık. 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22'yi bitirdik. Şimdi yine aynı gövdedeki gibi birleştirme yerinden bakın bir tane alıyorum ve bir tane de zincir kısmından alarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Bu arada boşluk kalmaması için tekrar zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum ve diğer bacağa geçiyorum. Diğer bacağa geçip yine 22 sık iğne ile devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 21 ve 22 yapıyorum. Sonra yine burada birleştirme yeri var bakın. Burada birleştirme yerinden bir sonraki yerden tekrar sık iğne alıyorum ve zincirin üzerine bir sık iğne yapıp ortayı bitirmiş oluyoruz ve diğer sıraya geçiyorum. Diğer sırada da şimdi toplam 48 sık iğnemiz olmuş. Ben hemen yine ipimi koyayım. Burada 48 sık iğnemizi yine düz bir şekilde örelim. Kaç sıra? 2 sıra örelim. 1, 2, bu şekilde 48 sık iğne örelim. Her bacağın üstüne ve zincirin üzerine 2 sıra gelelim. Evet, 48 sık iğnemizi 2 sıra ördük. Pardon, 2 sıra ördüm. Şimdi 6 sık iğne bir azaltma yapalım. Şöyle yapayım yine. 6 sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir azaltma. Azaltmalara başlamış oldum bakın. Bunu yine 6 kere tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir azaltma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir azaltma ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 5 ve 6 sık iğne bir azaltma.
4, 5,
42 sık iğnemizi de yine 2 sıra şeklinde örelim ve gelelim. 42 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 2 sıra örelim. Tekrar azaltmak için gelelim. 42 sık iğnemizi 2 sıra ördük. Şimdi 5 sık iğne bir azaltmamızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne bir azaltma. Bunu yine kaç kez tekrar ediyoruz? 6 kere tekrar ediyoruz.
1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, 1 azaltma. Bu ikincisi oldu azaltmaların. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, 1 azaltma. Devam. 1, yine 2 devam ederiz. Benim <laughs> kablolarım karışmış. Şimdi 4 sık iğne, bir azaltmamı yaptım. Bunu 6 kez tekrar ediyorum. 1, 2, 3, yine kablolar var. Şöyle bir size engellemesin görmenizi. Umarım engellemiyordur. Tamam. 1, 2, 3, 4 sık iğne, 1 azaltma. Şimdi 4 sık iğne, 1 azaltmamı yapıyorum. Bu ikincisiydi. Şimdi tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne, 1 azaltma. Bir daha. 1, 2, 3, 4 sık iğne, 1 azaltma. 1, 2, 3, 4 sık iğne, yine bir azaltma. Ve tekrar son 1, 2, 3 ve 4. sık iğnem ve bir azaltma. Evet, şimdi 30 sık iğnemiz oldu. Bir 4 sık iğne daha örelim şuraya doğru gidebilmek için. Bu sıramız bitti normalde. 1, 2, 3, 4 sık iğne daha ördüm. Şu sap kısmını yapabilmek için şöyle 4 sık iğnemi ördüm bakın. Sap kısmını yapacağız şimdi. Bunu nasıl yapacağım? Hemen gösteriyorum. Biraz farklı bir yöntem. Yarım trabzan yapar gibi iğne üstü aldım bakın. Önümdeki hemen sık iğneme şöyle batıyorum ve yarım trabzanımı yapıyorum. Şimdi tekrar döndürüyorum. Bu birdi. Dönerek sayımıza bir bakalım. Yine 2. Tekrar dönüyorum. Bakın yeniden gösteriyorum. Şimdi şöyle bir iğne üstü aldım. Bakın nereye batıyorum hemen onu göstereyim. Şurada en alttakinin öndeki azaltma yapar gibi öndeki sık iğnemiz. Burada arkasına döndürdüm. Uygun bulduğunuz bir yerde askısını koymayı düşündüğünüz yerde hemen tekrar battım ve evet, kıyafetine devam ediyorum. Burada arkaya bağladıktan sonra 4 sık iğne öreceğim. 1, 2. Evet, kıyafetimizi de yaptık. Şimdi papyonuna gelelim sıra ya da kız çocuğu yapmak, kız tavşan yapmak isterseniz tokasına gelelim diyelim. Bunun için de bu kurdele ya da tokası ya da papyonu için diyelim. Kaç tane zincir çekelim? 15 tane çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane çektim. 16 yapalım bunu. 3 tanesini atlayıp dördüncüsüne 2 tane iğne üstü aldıktan sonra 1, 2, 3 kere de bitirelim. Bir daha 2 iğne üstü ve 1, 2, 3 kere de bitirelim. Tekrar iğne üstü aldım ve 1, 2, 3 kere de bitirdim. Tekrar iğne üstü ve ipi biraz daha içine koyalım ki daha temiz bir görüntü olsun. 3 kere de yine aldım. Tekrar yapıyorum. 1, 2 ve 3 kere de aldım. Bakın bunu sıra sonuna kadar devam ettirelim. Genişçene bir kurdele olsun isterseniz bu şekilde 2 kere de gönderebilirsiniz. 16 tane yapmıştık. O yüzden 13 tane bu trabzanlardan, çift trabzan artık double trabzan mı diyeyim, o şekilde adlandıralım. Gelmiş olur. Şöyle batarken biraz daha sağlam batalım ki şey durmasın, pop durmasın. Ve bu şekilde bitirdikten sonra ortasına yine kurdela şeklinde ipini geçirebilirsiniz. 3 kere de yapıyorum bakın. Ve bir tane daha yapacağım. 1, 2, bu son. Zincirler bitene kadar diyebilirim. Bu bana çok büyük geldi. Bir tık küçük olsun derseniz 15 tane de yapabilirsiniz. 1, 2, yine 3 zincir çektim. Aynı yere batıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunu yine içinden saklayabilirsiniz. Telefonumun da belleği dolduğu için sürekli kapanıyordu. Umarım bitene kadar da idare ederim bu şekilde. Ve şöyle yaptıktan sonra şu ön tarafı olacak. Bu arka tarafı zaten biliyorsunuzdur. O yüzden şöyle tam ortadan bağlayalım. Önce bağlayalım. Sonrasında kurdelamızı yaparız. Evet, bir daha bağlayalım ki sağlam olsun. Evet. Gördüğünüz gibi bunu tekrar 1, 2, 3, 4 kere şöyle biraz kalsın. 4 kere yaptıktan sonra biraz uzun